Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlık, Çanakkale. 1915 yılıydı. Avustralya'da, New South Wales eyaletinde, Broken Hill kasabasından geçen trene ateş açıldı, 5 kişi hayatını kaybetti. Güzergahtaki kayalıklarda derhal askeri operasyon yapıldı, masum sivillere ateş açan iki saldırgan öldürüldü. Ertesi günkü Avustralya gazetelerinde fotokopi gibi tıpatıp aynı cümleler vardı, Türkler Avustralya'ya saldırdı, yazıyordu, Türkler katliam yaptı, manşetleri atmışlardı. Çünkü saldırganların çantasından Türk bayrağı çıkmıştı. Ayrıca, birinin cebinde mektup bulunmuştu. O mektupta her şeyi itiraf ediyordu, padişahın emriyle Avustralya'ya savaş açtıkları, yazıyordu. Ahali galeyana geldi. İntikam alınacak Türk bulamadıkları için, Osmanlı'nın müttefiki olan Alman göçmenlerin yaşadığı kasabaları bastılar, evleri ateşe verdiler. Ve topluca askere yazıldılar. Tesadüfe bakın ki, Britanya İmparatorluğu sadece bir ay önce Osmanlı'ya savaş ilan etmişti. Ama Avustralya'da zorunlu askerlik olmadığı için yeterince gönüllü bulamamışlardı. İşte tam bu atmosferde iki Türk saldırgan şırrak diye trene ateş açıp masum sivilleri katledince, gönüllülük kavramı, vatan borcuna dönüşmüştü. Avustralyalı gençler ve kuzenleri Yeni Zelandalı gençler, gemilere doluştu, Türklere hesap sormak için Çanakkale'ye geldi. Halbuki o saldırganlar Türk filan değildi. Yıllar sonra bu mevzuyu kurkalayan Broken Hill Tarih Kurumu üyesi Gordon Dance ortaya çıkardı. Anadolu Ajansı haber yaptı. Saldırganlar, göçmen Afgandı. Biri imamdı, biri deveciydi. İmam olanı çaktırmadan kasaplık yapıyordu, Kasaplar Birliği'ne üye olmadan kaçak kesim yaptığı için hakkında dava açılmıştı, bu davaya kin güdüyordu. Padişahın saldırı emrini itiraf eden mektup da elbette palavraydı. İmamın belindeki kuşağından çıkan mektupta, aslında, belediye denetçisi beni suçladı, yalvardım yakardım, dinlemedi, kimseye düşmanlığımız yok, sadece denetçiye kinim var, onu öldürmek istedim, yazıyordu. Deveci desen, madenlerde yük taşıyordu, en iyi müşterisi Almanlardı, Birinci Dünya Savaşı'nın çanları çalmaya başlayınca, madenler kapanmış, deveci işini kaybetmiş, 3-5 kuruş kazanmak için seyyar dondurmacılığa başlamıştı, işsiz kalmasına sebep olanlara kin güdüyordu, İmam arkadaşının aklına uymuş, saldırı planına dahil olarak, bedel ödetmeye kalkmıştı. Bu somut gerçeklere rağmen Avustralya halkına yalan söylendi. Türkler saldırdı, etiketi yapıştırıldı. Çatışma bölgesine Türk bayrağı monte edildi. Hatta 2 yıl geçti geçmedi, yangın çıktı, dediler, tren saldırısına dair tüm belgeler, askeri yazışmalar, hastane kayıtları kül oldu.
Saldırganlar son model askeri tüfekler kullanmıştı. Hiç kimse merak etmedi. Açlıktan nefesi kokan imamla deveci, polisin elinde bile bulunmayan o pahalı askeri tüfekleri nasıl satın almıştı? Kimden almıştı? Güya mermileri bittiği halde, neden canlı olarak değil de ölü ele geçirildiler? Muamma olarak kaldı. Hatta, ateş edenlerin aslında başkaları olduğu, bu iki salağın önceden öldürülüp oraya yerleştirildiği bile iddia edildi ama amaç hasıl olmuştu. Avustralyalı ve Yeni Zelandalı gençler intikam hırsıyla dolduruldu, Türk nefretiyle Çanakkale'ye sürüldü. 300 bin İngiliz ve 80 bin Fransız zaten hazırdı, bunlara 200 bin Anzak eklendi. Ve savaş başladı. İngiliz zırhlıları Çanakkale Boğazı'nı geçebilmek için kıyılarımızı dövüyordu. Mecidiye tabyasında ağır hasar vardı, topa mermi yüklediğimiz vinç parçalanmıştı, top susmuştu, çaresizlik ölümden ağırdı. Ama Seyit Onbaşı'nın bu çaresizliğe teslim olmaya niyeti yoktu. Çekilin dedi, devasa mermiyi sırtladı. Namluya sürebilmek için 6 basamaklı merdiven çıkması gerekiyordu, ağır ağır tırmandı, son bir gayretle topun kundağına yerleştirdi, bam! 750 mürettebat taşıyan 125 metrelik Ocean zırhlısını, Çanakkale Boğazı'na gömdü. Seyit o mermiyi sırtında taşırken, ordu komutanımız Alman paşaydı. İstihkam komutanımız Almandı. İstihbarat komutanımız Almandı. Donanma komutanımız Almandı. Genelkurmay 2. Başkanımız Almandı. Boğazlar komutanımız Almandı. Tahkimat komutanımız Almandı. Ordu Baş Müfettişimiz, Kolordu komutanımız, Lojistik komutanımız, Tümen komutanlarımız, Tabya komutanlarımız Almandı. Bütün omzu kalabalık rütbeleri el aleme verince, o devasa top mermisini sırtında taşıma görevi kime kalmıştı? Gariban Seyit'e. Almanya bizi kıskanıyor diyenler altını çizerek okusun. Seyit'in taşıdığı mermi, Alman malıydı. Namlusuna sürdüğü top, Alman malıydı. Seyit'in o hepimizin hafızasına mıh gibi çakılan efsane fotoğrafı vardır ya. O fotoğrafı Alman ordusunun Alman fotoğrafçısı çekti. Fotoğraf makinesi Alman malıydı. Çünkü Seyit'in sırtındaki aslında sadece top mermisi değildi. Akla, bilime saygısız, dünyaya karşı korkak, milletine karşı gaddar, kendini kurtarması için yabancıdan medet uman, basiretsiz kafanın yüküydü. Seyit'in sırtındaki aslında, kendi şatafatlı koltuğunu korumak için dini imanı alet eden, elalem istedi diye elalemin savaşına giren, kendisi dal kavuklarıyla cariyeleriyle saraylarda otururken milletin gariban evlatlarını hoyratça ateşe süren, liyakatsiz zihniyet silsilesinin yüküydü.
Bu liyakatsiz kafanın faturası elbette ağır oldu. Çanakkale'de oluk oluk kan aktı. Tıbbi malzeme yetersizdi, kanamayı durdurabilmek için şarapnel parçalanan kollar, bacaklar iple bağlanarak sıkılıyordu, vücuda saplanan mermilerin deliklerine ot tıkanıyordu, ot bulunamazsa çamurla sıvanıyordu. Yaralar kurtlanıyordu, yaraları kireç basarak temizlemeye çalışan gazilerimizin feryatları gecelerin karanlığını yırtıyordu. Daracık alanda binlerce ölü beden yatıyordu, milyarlarca sinek üşüşmüştü, kavurucu sıcakta buram buram ağırlaşan koku, sinek sürülerini mıknatıs gibi çekiyordu, ölülerin ağızlarına, burunlarına, kulaklarına giriyorlardı. Anzak askerlerinin hatıra defterlerinde yazıyor, uyku uyumak imkansızdı, vızıldayan kanatlarla çöken kara bulutlar, insanı çıldırma noktasına getiriyordu. Tuvalet filan yoktu, siperlerde kovalar vardı, sağlık ekipleri topluyor, herhangi bir yere boşaltıyordu, siperlerin arkasında 2-3 metre derinliğinde çukurlar kazılıyordu, üstüne kalas konuluyordu, o kalaslar oturma yeriydi, üstünde dengede durarak çömeliyor, işini görmeye çalışıyorlardı, dengesini kaybettiği için, kalas kırıldığı için çukura düşenler oluyordu. İshal salgını vardı. Bir gecede 15 defa, 20 defa tuvalete gitmek zorunda kalıyorlardı, paçalarına kan damlıyordu. İçme suyu yetersizdi, kuyu suyu hastalık getirmekten başka işe yaramıyordu. Çünkü kuyulardan bile çürümüş cesetler çıkıyordu, yıkanmayı çoktan unutmuşlardı. Peki, bunca olumsuzluğa rağmen nasıl oldu da kazandık? Her 18 Mart'ı Çanakkale Zaferi olarak kutluyoruz ama aslında, Çanakkale Savaşı hep anlatıldığı gibi 1915'te denizde başlayıp 1916'da karada kazanılmadı. Biz o zaferi 3 yıl önce 1913'te kazandık. Çünkü Mustafa Kemal, Trablusgarp'tan yeni dönmüştü, askeri ataşe olarak Sofya'ya gitmeden önce Çanakkale Boğazı'na atandı. Kader adeta onu buraya getirmişti. O günlerde henüz kendisi de farkında değildi ama 3 yıl sonra tarihin akışını değiştireceği Çanakkale'yi 3 yıl önceden inceleme fırsatı yakalamıştı. 3000 yıl önce Troya Savaşı'nın yaşandığı yerleri karış karış dolaştı. Kitap merakı sayesinde klasik literatüre hakimdi, İlyada'yı okumuştu. Homeros'un mitolojik destanındaki yer tariflerini keşfetmeye çalıştı. Karadan ve denizden saldırı noktalarının o günkü konumlarıyla bugünkü şartlarını harita üzerinde karşılaştırdı, krokiler çizdi. Milattan önce 334 yılında Asya seferine çıkan Büyük İskender, 35.000 kişilik ordusunu Çanakkale Boğazı'ndan geçirmişti.
O geçiş güzergahını adım adım inceledi. Boğazı tekneyle geçti, Büyük İskender'in Anadolu topraklarına ayak bastığı yerden karaya çıktı, neden o noktanın seçilmiş olabileceğine dair coğrafi notlar tuttu. Herodot okumuştu. Yıllar yıllar sonra, 300 Spartalı filmine konu olacak Termofil Savaşı'ndan haberdardı. Tıpkı Homeros'un izini sürdüğü gibi, Herodot'un anlattığı yer tariflerini de keşfetmeye çalıştı. Milattan önce 480 yılında Yunan topraklarını istila etmek için gelen Pers kralı Kserkes'in 50.000 kişilik devasa ordusuyla Anadolu tarafından Avrupa tarafına geçtiği noktayı inceledi, notlar tuttu. Yine böyle bir Mart günüydü, Troya antik kentine geldi. Saatlerce gezdi, düşündü, krokiler çizdi. Achilles'in mezarı olarak bilinen Tümülüs'ü ziyaret etti. Tıpkı Mustafa Kemal gibi, Fatih Sultan Mehmet de Homeros'un İlyada'sından etkilenmişti, Troya'ya gitmişti. Yanından ayırmadığı Vakanüvis'ü Kritovulos'un notlarından biliyoruz, Troya'nın kalıntılarını gezmişti, Achilles'in, Hektor'un mezarları hakkında bilgi almıştı, kahramanlıklarını saygıyla anmıştı. Troya'nın coğrafi konumunu, denizle karayla ilişkisinin stratejik yararlarını irdelemişti. Papa II. Pius'a yazdığı mektuptan anlıyoruz ki, İstanbul'un fethini Troya'nın rövanşı olarak görüyordu. İngiliz Genelkurmayı da aynı metodu uygulamıştı. Çanakkale Savaşı hazırlıkları sırasında bölgenin antik tarihi üzerine araştırmalar yapmışlardı, Troya dönemine ait antik çağ haritalarından faydalanmışlardı. Troya Savaşı'nda lojistik üs olarak kullanılan Bozcaada, Gökçeada ve Limni adaları, Çanakkale Savaşı'nda İngilizler tarafından lojistik üs olarak kullanıldı. Troya Savaşı'nda mesela, Beşige koyuna şaşırtma amaçlı sahte çıkarma yapılmıştı, İngilizler aynısını Çanakkale Savaşı'nda yaptı. Troya Savaşı'ndaki efsane Troya atını, Truva atı, herkes bilir. Çanakkale Savaşı'nda Truva atı hilesi bile kullanıldı. İngiliz kurmayları, donanmanın kömür ihtiyacını karşılayan 105 metre uzunluğundaki River Clyde isimli kömür şilebini, modifiye ederek çıkarma gemisine dönüştürmüştü. Dışarıdan bakıldığında eski püskü kömür şilebi görüntüsüydeydi, güvertesindeki askeri teçhizat görünmüyordu. Halbuki, ambarları hınca hınç asker doldurulmuştu. Dümeni kilitlenip yanlışlıkla savrulmuş gibi karaya oturacak, vurulmaya değer hedef olarak görülmeyecek, hava kararınca içindeki 2000 asker karaya çıkacak, ilk savunma hattımızı delecek, arkadan gelecek olanlara gedik açacaktı. Neyse ki beceremediler.
Troya ile Çanakkale'nin 3000 yıllık hesaplaşma olduğunun bir başka kanıtı, Agamemnon'du. Britanya donanmasının en güçlü savaş gemilerinden birinin adı, Agamemnon'du. Orijinal Agamemnon ise Troya'yı yıkmaya gelen Aka ordusunun başkomutanının adıydı. Hatta, Osmanlı'nın ölüm fermanı anlamına gelen Mondros Mütarekesi'nin, başka yer yokmuş gibi, Agamemnon zırhlısının güvertesinde imzalanması da elbette tesadüf değildi. Fatih Sultan Mehmet'in tespiti, muhteşem isabetliydi. İstanbul'un fethi, Troya Savaşı'nın rövanşıydı. 3000 yıl sonra Çanakkale'yi geçmeye çalışanlar, Troya'nın rövanşını kaybedenlerdi. Çanakkale Savaşı, tıpkı Troya Savaşı gibi, Doğu ile Batı'nın, Avrupa ile Anadolu'nun mücadelesiydi. Ve Truva'nın stratejik planlarını bizzat yerinde inceleyen, ölçüp biçen, notlar alan Mustafa Kemal, 3 yıl sonra, 1915'te yeniden Çanakkale'ye geldi. Aciz saray yönetimi ve ordunun teslim edildiği Alman paşalar adım adım felakete sürüklenirken, Mustafa Kemal ne yapacağını net olarak biliyordu, nerede yapacağını, nasıl yapması gerektiğini kafasında çoktan kurgulamıştı. Anafartalar, savaşın kırılma noktasında yer alan iki köyümüzün ortak adıydı. Küçük Anafarta Köyü, Büyük Anafarta Köyü. Anafarta kelimesi yerel ağızda, rüzgara karşı, çok rüzgar alan yer, manasına geliyordu. Anafartalar kahramanının emperyalizm rüzgarına karşı durduğu yer, coğrafyanın sözlük anlamına da cuk oturuyordu. Çanakkale Zaferi, hamasetle değil, Mustafa Kemal'in analitik zekasıyla, entelektüel birikimiyle kazanıldı. Seyit Onbaşı'nın o devasa mermiyi namluya sürdüğü noktaya dönersek, Çanakkale Boğazı'nı üstten geçemeyen İtilaf devletleri, Kara Savaşı'ndan önce ikmal yollarımızı kesmek ve moralimizi bozmak için, sinsi silahı devreye sokmuşlardı. Denizaltılar, Çanakkale Boğazı'nı alttan geçerek Marmara'ya sızmaya başladılar. İlk birkaç denemede mayınlara yakalandılar, vuruldular. Bu tehlikeli görevi ilk başaran Avustralya'nın AE-2 denizaltısı oldu, Marmara'ya girdi, ruhumuz bile duymamıştı. Neyse ki, tek bir gemimizi bile batıramadan fark edildi, Marmara'da batırıldı. Ancak, AE-2'nin keşfettiği rota, Çanakkale Boğazı'nın geçiş hattını İtilaf kuvvetlerine öğretmişti. Yol oldu. İngiliz denizaltısı E-11, aynı yolu takip ederek Marmara'ya geçti. Cepheye asker ve mühimmat taşıyan gemilerimizi avlamaya başladı. Kahredici bir skora ulaştı. Dile kolay, 96 gün içinde, aralarında Barbaros Hayrettin zırhlısının da bulunduğu 94 gemimizi batırdı.
İngiliz denizaltısı tarafından sulara gömülen gemilerimizden biri, Halep vapuruydu, 54 metre boyunda şehir hatları vapuruydu. Gövdesi beyaz, bacaları siyahtı, yandan çarklıydı. İstanbul'dan, Mudanya'dan asker, cephane, erzak yüklüyor, Akbaş limanına getiriyor, dönüşte yaralılarımızı taşıyordu. 25 Ağustos 1915. Gece boyunca cepheden sedyelerle taşınan 200 yaralı askerimiz sabahın ilk ışıklarıyla beraber Halep vapuruna bindirilmişti, yola çıkmak üzereydiler. Tam o sırada, hiç sezdirmeden limanın ağzına kadar girmiş olan İngiliz denizaltısının kaptanı, periskopundan Akbaş limanını seyrediyordu, demirli halde 3 gemi vardı. Saat 7.20'de bitirici vuruşunu yaptı. Sonra da seyir defterine şunları yazdı, limanda bağlı 3 vapur görüyordum. Yakınımızda olanı Kızılay amblemleriyle boyanmış bir hastane vapuruydu. Ona saldırmaktan hemen vazgeçtim, diğer vapura yöneldim ve torpidoyu ateşledim. Üzerinde hiçbir işaret bulunmayan bu vapur muhtemelen cephane taşıyordu. Ön kısmından isabet aldı, hızla batmaya başladı. İngiliz kaptan hedefini %100 isabetle vurmuştu ama maalesef tahmininde yanılmıştı. Halep vapuru cephane getirirken Kızılay bayrağını çıkarıyor, yaralı götürürken Kızılay bayrağını takıyordu, yola çıkmadan önce Kızılay bayrağı takılacaktı. İngiliz kaptanın bunu bilmesi elbette imkansızdı, Kızılay bayrağını görmeyince torpidoyu yolladı. 200 yaralımız şehit oldu, Akbaş limanına defnedildi. İşte o Halep vapuru. Tarihin akışını değiştiren Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'i Tekirdağ'dan Çanakkale'ye getiren vapurdu. Kader bir kez daha Türk milletinin yanındaydı. Halep vapuru Mustafa Kemal'i taşırken vurulup batsaydı, ne Çanakkale Savaşı kazanılırdı, ne Kurtuluş Savaşı kazanılırdı, ne de Türkiye Cumhuriyeti var olurdu. Maalesef bakıyoruz bugün. 110 yıl önce, Çanakkale'de milletin kaderini el aleme teslim eden liyakatsiz saltanat zihniyeti, 110 yıl sonra, Mustafa Kemal'in askerlerini ordudan ihraç ediyor. 110 yıl önce, Mustafa Kemal sayesinde yazılan Çanakkale destanını, 110 yıl sonra, hiç utanmadan Mustafa Kemal'siz kutlamaya çalışıyorlar. Çanakkale Zaferi ve şehitleri anma gününde, on binlerce evladımızı şehit eden terörist başına, kurucu önder, deniyor, kurucu irade, filan deniyor, umut hakkıyla serbest bırakılsın, meclise gelsin deniyor, şehitleri anma gününde şehitlerimize ve şehit ailelerine bu reva görülüyor. Çanakkale'yi geçemeyenler, sarayın basiretsizliğiyle mermi sıkmadan İstanbul'u işgal etmişti, tarih farklı bir versiyonla tekerrür ediyor, bu ülkeye yıllarca terörle kan kusturup asla başaramayanlar, sarayın hoşgörüsüyle, sarayın onayıyla, adeta devletin ortağı haline getiriliyor.
Dolayısıyla, geleceğe dair umudumuz olan gençlerimize seslenerek bitirmek istiyorum. Tarihimizin gerçeklerine sahip çıkın. Mustafa Kemal Atatürk'e saldıranlara karşı çıkın. Akıldan, bilimden, liyakatten yana olun. Biat kültürünün esiri olursanız, kaçınılmaz olarak gün gelir, imkanlar içinde imkansız kalır, o top mermisini sırtınızda taşırken bulursunuz kendinizi. Bu yazı Yılmaz Özdil'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.